Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Karabük ve Safranbolu tarımı dendiği zaman ilk aklımıza gelen ürün tabii ki safran. Biz bunun, bunun bilinciyle ata tohumumuzla öncelikle ilk hedefimizi safran tarımını geliştirmeye ayırdık. Ee, tabii iki binli yılların öncelerinde de e, bu konuda büyük çalışmalar var ama bizim yoğunlaşmamız iki bin yılından sonraki yıllarda oldu. Ee, sadece bir köyümüze, Davutobası köyünde yapılan yetiştiriciliği değişik köylere yaydık. Farklı lokasyonlar denedik. yüz metrekarelik ve iki yüz metrekarelik e, farklı alanlarda yetiştiriciliği nasıl yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz? Bu çalışmaları yaptık. E, iki bin on beş yılına kadar yürüttüğümüz çalışmalarda daha sonra turizm faktörünün de buna etkilenmesiyle e, biz şu an artık e, bütün dünyada, evet Türkiye'de safran, e, Safranbolu'da üretilir, Karabük'te üretilir e, imajını vermiş olduk. Bu güzel bir başarıdır. Üretimin artırılabilmesi amacıyla bir sözleşmeli çiftçi modelinin geliştirilebilmesi ve bu sebeple de e, üreticilerimizi bir araya toplayabilecek bir çatı altında e, bir birlikteliğin nasıl kurulabileceği noktasında fikir alışverişinde yaparken bu düşüncelerimizi biz Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize ve bakanlık yetkililerine attık, aktardık. E, daha sonra bir proje geliştirdik ve bu projeyi e, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'na TOGEP kapsamında sunduk. Yine valimizin ve milletvekillerimizin büyük bir özverisi ve katkısıyla projemiz kabul oldu. Ve biz bunun adına e, Lavanta Kokulu Safran Bahçesi Projesi dedik. İkisini bir arada birleştirdi, birleştirelim dedik. E, bunu birleştirmemizin amacı e, bir üretim merkezi oluşturmak ve bu üretim merkezinde e, insan sirkülasyonunun on iki ay boyunca devam etmesini sağlamak e, ve üretimi E, turizmle beraber yapmak düşüncemizle e, yaptık bu projemizi. Safranbolu'nun Gayza köyündeki bu aranı, araziyi seçmemizin sebebi e, hareketli bir bölge olması. Yine cam teras ve farklı turizm ölçekli noktaların buralarda e, yoğun olarak yapılabilmesi. Bu kapsamda burayı yaptık ve buraya bir lavanta ve safran bahçesi yaptık. Bizim için önemli olan burada şu an için safran, on beş dekarlık alanda bir safran üretimini yapacağız. Soğanlarımızı Davutobası köyünden temin ettik ve burada güzel bir tohum yatağı hazırladık. Ee, hemen hemen bu hafta itibariyle bu çalışmalarımızı tamamlayacağız. Niyetimiz bu sene az olmakla birlikte, belki biraz geç olmakla birlikte Ekim ayının on yedi, on sekizi, on dokuzu, yirmisi artık ilk hasatımızı burada yapacağımızı düşünüyoruz. Hani iki bin yirmi bir yılını biz yirmi sekiz çiftçide altmış dört dekar alanda tamamladık.
Bu sene on beş dekarla birlikte bunu yetmiş dokuz dekar alanı çıkartacağız. Tabii üretim olarak da bir artırmış olacağız. Yani sonuçta bizim burada kurmuş olduğumuz bu sistemle beraber yirmi dokuz tane üreticimiz var. yetmiş dokuz dekar alanda da biz şu an için üretimi yapıyoruz. Tabii Eylül'ün on beşine kadar bu dikimler devam edecek. Hani farklı köylerde farklı üreticilerimiz bunları ekerlerse bu yetmiş dokuzun üzerine çıkabilir. Ama şu an net diyeceğimiz rakam yetmiş dokuz dekar.